Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. İyiliğe Çağrı İnsani Yardım Derneği olarak Hama'dayız. Sizlerin destekleriyle fırınlarda hazırlamış olduğumuz ekmeklerimizi Hama'daki kardeşlerimize dağıtıyoruz. Sizlerin destekleri ve yardımlarıyla Suriyeli kardeşlerimizin her zaman yanında olduğumuz gibi bundan sonraki süreçte de ihtiyaçlarını gidermek için yanlarında olmaya devam edeceğiz. Bütün hayır sahibi kardeşlerimizden Rabbim razı olsun. İnfaklarıyla, dualarıyla Suriyeli kardeşlerimizi yıllardır yalnız bırakmayan bütün bağışçılarımıza teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Çağrımız insanlığa, koşmalı hak yoluna. Selam olsun iyiliğe, çağrı diyen canlara. Susayan bedenlere, yüreğimiz sel olur. Yoksul mazlum yetime vurulur vurulur. Çağrımız insanlığa, koşmalı hak yoluna. Selam olsun iyiliğe, çağrı diyen canlara.